Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere icat bir hayvan fırlatıcıyı göstereceğim. Ee, zaman kaybetmeden başlayalım. İlk başta böyle bir şey yaptık Diamond'dan. Bunun içine inin. Birazcık böyle şey yapın. Elinize hayvan alın. Ben kuzuyu tercih ettim. Kuzu atalım biraz. Çok yüksek atmayın. Biliyorsunuz yüksekten düşünce ölüyorlar. Biraz kuzu atalım. Biraz insan atalım. Karışık atalım. Temiz. Biraz inek atalım. Biraz daha kuzu atalım. Kendi içine. Neden ben ihtiyaç duydum bilmiyorum. Sanırım bu kadar yeterli olacaktır. Yapacağınız tek şey şuraya suyu bırakıp geri çekilip izlemek. Güzel bir görsel şölen oluyor. Bakın şu anda yukarı doğru çıkıyorlar. Evet. Ve geldi. Hayvan patlaması. Güzel bir görüntü. Ee, burada bir tane falan kalabiliyor bazen, ya bir iki tane. Bunu da vurun. Düşsün, ölsün, gebersin. Bu arada arkadaşlar izlemediyseniz e, Minecraft e, Pocket Edition'da e, bilinmeyenler ve bug'lar adlı videomu aşağıda açıklama bölümünde bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın.